Adapte olsunlar.
Şimdi ilk önce e, öğrenci kendini eğitim esnasında yirmi saatlik çalışma izniyle bir deneme sürecinden geçiyor.
Hı hı. Evet. Bu çalışmalar kendi alanında mı oluyor?
Üniversite
Eğitim gördüğü alanda mı çalışmalar oluyor? Yoksa çeşitli faaliyetlerde?
tercihen, tercihen, tercihen herhangi bir e, sınırlama yoktur bu alanda.
Ha, tercihen. Çok güzel.
Öğrenci kendi istediği bölümde seçebilir bu konuyu. Kendini yetenekli görmesi lazım bu alanda.
Evet.
Ee, okul bitiminden sonra, yani mezun olduktan sonra e, on sekiz aylık e, çalışma izni veriliyor. Hı hı. Bu daha çok e, yüksek eğitim alanlarda, yani üniversite mezunu olanlarda veya trade qualification dediğimiz meslek eğitim alanlarda e, olan bir durumdur. Bu on sekiz aylık dönemde kendi meslekleriyle bir iş alanda çalışmaları gerekiyor.
Hı hı.
E, bu alanda Avustralya hükümetinin kendi içinde e, recruitment firmaları vardır. Tam olarak işçi bulma kurumu, evet, e, o kurumlardan yararlanabiliyorlar.
Kurumu gibi tarzı gibi. Hı hı.
Biz bu konuda yönlendirmeler yapabiliyoruz. E, Avustralya hükümeti daha çok çalışma, iş, okul, eğitim ve bütün bunların kombinasyonu, kombinasyonuyla başarı olacağına inanıyor.
Hı hı.
Bu nedenle e, iş imkanlarını her zaman için e, öğrenciye bir şekilde sunmaya çalışıyor. Hatta bu konudaki fuarlar var.
Peki iyi paralar kazanıyor mu öğrenciler? Yani e, bizim internetten okuduğumuz ortalama bin dolar, iki bin beş yüz dolarlar gibi bir rakamlar okuyoruz. Türkiye için yani tahmin edeceğiniz gibi bir öğrencinin kazanamayacağı bir para bin dolar ya da iki bin beş yüz dolar. Gerçekten kazanıyorlar mı bu paraları orada?
Kesinlikle kazanıyorlar. Şimdi şöyle bir olay var. Ee, her zaman söylediğim bir şey vardı. Avustralya'da alnınızın terinde, alnınızın teri yere düşmeden parası cebinize giriyor.
Hı hı.
Yani bir ortamda herhangi bir cafe shop'ta çalıştığınız zaman e, minimum dokuz dolar, on dolardan başlıyor saati.
Saatlik.
dokuz on dolardan başlıyor. Bu duruma göre yirmi dolar, yirmi beş dolara kadar çıkıyor. Şayet biraz daha qualified işlerde e, çalışıyorsanız meslekle ilgili bu saat ücreti elli dolara kadar çıkanlar var, altmış dolara kadar çıkanlar var.
Bu çok ciddi bir rakam ama yani Türkiye'ye göre kıyaslandığında. Peki o oranda da pahalı bir kent mi Avustralya? Yani baktığınızda.
Yaşam standartları nasıl yani? Kazandığı da kiraya gidiyorsa adamın kazanmasının bir anlamı yok.
Şimdi temel gıdalarda, temel gıdalarda Avustralya çok e, ucuz bir ülke.
Hı.
Ama temel gıdalarda diyorum. Ama sigara içiyorsanız unutun.
Evet.
Çok pahalı mesela.
İçmiyor bizim gençlerimiz. Hepsi bırakacaklar.
Yani hepsi bırakacaklar.
Evet.
E, bu durumda Avustralya onlar için cennet bir ülke. Ama e, Avustralya'nın en önemli e, ihtiyaçlarınızı giderecek. Mesela bir sahile gidiyorsun, denize gidiyorsun. Şezlong parası yok, havlu parası yok, denize ayak bastı parası yok. Veya bunun gibi birçok harcamalar yok. Günlük on dolarla siz e, dünyanın en ünlü plajına gidip sörf yapabilirsiniz, yüzebilirsiniz, dinlenebilirsiniz, güneşe girebilirsiniz, güneşe giremezsiniz, denize girebilirsiniz.
Tabii güneşlenirsiniz.
Güneşlenirsiniz ve e, gününüzü çok iyi bir şekilde geçirip evinize dönebilirsiniz.
Bu
Sosyal açıdan da doyurucu bir ülke yani her yönden.
inanılmaz doyurucu bir ülke. E, hizmetin her zaman için karşılığı ödendiğinden e, hizmetin dokunduğu her meslek alanında biraz daha pahalıdır. Yani e, siz kendiniz alışveriş yapıp yemek yapmak isterseniz çok daha ucuzdur. Ama bir restorana gidip garson hizmet yapıyorsa
Ama bu her yerde geçerli. Yani sadece Avustralya'da değil, Türkiye için de bir restorandaki fiyat ödediğimiz parayla evde kendimiz yaptığımızda aynı bedeli belki öde- yani ödemiyoruz para olarak. O yüzden normal.
aradaki fark şudur. Oradaki garsonun aldığı para ile buradaki garsonun aldığı para. Yani oradaki garson bir e, son model arabasıyla gelip işine girebilir.